Selamlar, ben Emir. Bugün arkadaşlar Instagram takipçi hilesi yapacağız. Bugün gördüğünüz gibi bu Instagram hesabımıza atabildiğimiz kadar takipçi atacağız. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar hesabımızda 12.000 tane totalde takipçi bulunmakta. Eğer sana da böyle Instagram'dan takipçi, izlenme, beğeni göndermemi istiyorsan videonun yorumlar kısmına yazabilirsin. Yorumlardan aranızdan seçtiğim bir kişiye böyle gönderim yapacağım. Tek şart YouTube kanalıma abone olman, videoma like atman ve bildirimleri açman yeterli. Sen de bu sayede böyle benden takipçi kazanabilirsin. Sitemizin ismi SociKit. Bunu açıklama linkten de bulabilirsin bu siteyi. Bu site sayesinde güvenilir yoldan ucuz bir şekilde takipçi, beğeni, izlenme satın alabilirsiniz. Hiçbir şekilde Instagram hesabınızda dair bir bilgi vermenize gerek yok. Sadece Instagram linkiniz yeterli olacaktır. Onu da zaten birazdan göstermeye çalışacağım. Açıklama kısmına ilk önce bu siteye geldiğinizde arkadaşlar hiçbir şekilde kayıt olmanıza da gerek yok. Sadece buradan arkadaşlar siparişlerinizi oluşturacaksınız. Mesela satın al dediğimizde sepete ekleyeceğiz. Onu zaten birazdan göstermeye çalışacağım. Ve videonun ilerleyen zamanında da kupon kodu vereceğim. O kupon kodu da arkadaşlar size bir %5'lik bir indirim sağlayacak. Onunla kullanmanızı tercih ederim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir platform bulunmakta. Sadece Instagram değil, TikTok, YouTube, Telegram, işte Bigo Live, Twitter olmak üzere bir sürü platform bulunmakta. İlk önce bir siteye geldiğimizde aşağı doğru kaydırdığınızda mesela 100 takipçi aldıysanız da 10 tane de hediye takipçi, yani 110 takipçi satın almış oluyorsunuz. Aşağı doğru kaydırdığınızda hatta mesela 10.000 izlenmeye mesela 1000 izlenme, 11.000 izlenme oluyor. Artıdan da arkadaşlar hediye izlenme kazanabilirsiniz bu site sayesinde. Hemen ben buradan geliyorum, sipariş vermeyi göstereyim size. Instagram'ı seçiyorum. Aşağı doğru kaydırdığınızda sadece mesela Instagram Türk takipçi değil, gördüğünüz gibi bayan takipçi olsun, yabancı takipçi olsun. Buradan satın alabilirsiniz veya Türk beğeni, işte yorum, hikaye izlenme, kaydet, canlı yayın izlenme, bayağı bir şeye bu site sayesinde ulaşabilirsin. Ben şöyle bayan takipçiyi seçiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 50 tane takipçi, 5 tane hediye takipçi var. Aşağı doğru kaydırdığımızda ben hemen şöyle 1000 tane takipçi sipariş vereceğim. Bir de 100 tane de hediye takipçi geliyormuş. 258 lira gördüğünüz gibi. Buraya arkadaşlar ilk önce burayı okumanız gerekmekte. Burayı okuduktan sonra kullanıcı adı veya profil linki. Hemen şuradan Instagram hesabımıza gelip buradaki linki alıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi Instagram hesabınızın şifrenizi vermenize gerek yok. Sadece buraya linkinizi girmeniz yeterli olacaktır diyorum. Sepete ekle diyorum ve gördüğünüz gibi sepetimizi eklendi. Şimdi sepet kısmına geliyorum. Sepetteki buradaki ürünlere göz atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bir ödenecek tutar mevcut. Hemen ben şuradan ödeme yap diyorum. İsterseniz diğer hizmetlerden de buradan da direkt sepetinize ekleyebilirsiniz. Mesela bot takipçi var 6 TL arkadaşlar. Hatta onu da göstereyim size.
Buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Burası daha ucuzdur yabancı takipçi bu arada. Biz şöyle bayan takipçi satın alacağız. Ödeme yap diyorum. Ödeme yap dedikten sonra gördüğünüz gibi buraya bir ödeme ekranı karşılamakta. Buraya adınız, soyadınız, e-posta adresi ve telefon numarası. E-posta adresinizi girdiğinizde arkadaşlar bu sipariş sorgula bölümünden, yani sipariş verdikten sonra burada arkadaşlar size soruluyor. Ondan dolayı e-posta adresinizi unutmayın hangisini girdiyseniz. Sonra buraya sipariş verdikten sonra sipariş numarası ve e-posta adresini, siparişi sorgula. Hepsi bu kadar. Hemen ben o zaman ödeme ekranına geçelim. Devam et dediğimizde gördüğünüz gibi burada bir ödeme yöntemi seçim bulunmakta. Kredi kartı veya banka kartı kullanıyorsanız PayTR, yani bunu seçiyorsunuz. Havale veya EFT veya Papara. Gördüğünüz gibi 3 tane ödeme yöntemi bulunmakta. Ben şöyle kredi kartı veya banka kartını seçiyorum. Buraya indirim kuponu. Hemen şuraya indirim kuponumuz arkadaşlar Emir. Bu kuponu kullanaraktan da %5'lik bir indirim sağlayabilirsiniz. Yani 12-13 liraya bir mal oluşu var. Gördüğünüz gibi 245 liraya düşüyor. Tabii ki de gidip de 1000 liralık bir sipariş oluşturursanız 100 TL'lik bir indirim sağlayabilirsiniz. Yani kupon kodunuzda kullanmanızda bir fayda var yani. Hemen ben buradan seçtikten sonra buradan devam et diyoruz. Şöyle tekrardan tıklayayım burayı, devam et diyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar siparişi tamamlama ekranı geldi. Buraya işte bilgilerinizi girdikten sonra ödeme yap diyerek hızlı bir şekilde sipariş verebilirsiniz. Dediğim gibi sipariş sorgula bölümünden de ne zaman gelir veya ne zaman gelecek onlara da göz atabilirsin. Bir sıkıntı, bir hata çıkarsa da gördüğünüz gibi burada bir WhatsApp ikonu bulunmakta. Oradan da WhatsApp'tan iletişime de geçebilirsin. Bu videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kal.